Sevgili Orhanca dostları, sizi iki bin yirmi dörde hazırlarken kullandığım metotlar Havas ilmi, ebced ilmi, astroloji, ay burcu ve yükselen burcunuza göre çalışma yapıyorum. iki bin yirmi dördü yaşarken öngörülerim size yol gösterecek. Burada söylediklerime göre hayatınıza yön vereceksiniz. Burada anlattıklarım sizin rehberiniz olacak. iki bin yirmi dördün içindeki inişli çıkışlı yolculuğunuza hazırlıklı olmanızı sağlayacağım. Bu videomda iki bin yirmi dördün genel hatlarını belirlerken her ay size detaylı öngörülerde bulunacağım. İşleyeceğim konular iş hayatınız, finansal konular, aşk, sağlıkla ilgili ve genel bir bakışla ilgili konular olacak. Öngörülerim hayatınıza yön vermenizi sağlayacak. Öngörülerimi takip ederek hayatınızın savaşçısı olun. Sevgili kovalar, iki bin yirmi dörtte tamamen yeni bir sayfa açacaksınız. Büyümenizi engelleyen konuları birer birer aşarak ilerleme çabanız olacak. Bu yıl kendinizi güçlü ve şanslı hissedeceksiniz. Yılın ilk beş ayı sizin için zorlayıcı olabilir. Fikirlerinizi yenileyerek yeni işlere atılımda bulunacaksınız. Ani kararlar alarak pişman olabileceğiniz girişimlerden kaçınmalısınız. Özellikle öfkenize yenik düşerseniz güzel yönde gelişecek konuları da tersine çevirebilirsiniz. O sebeple iki bin yirmi dördün ilk beş ayında hislerinizle değil, mantığınızla hareket etmeyi öneriyorum. Kovaların bir kısmı çocuk sahibi olacak. Bir kısmı torun sahibi olacak. Çocukla ilgili güzel gelişmeler yaşanacak. Kovalara ilk iki aydan sonra romantik ilişkiler, yeni aşklar, yeni beraberlikler görünüyor. O sebeple geçmişteki ilişkilerinizi, aşklarınızı, bu konudaki ruhsal çöküntülerinizi geride bırakmanız size özgüven verecek.
Yaşama hazırlayacaktır. Sevgili kovalar, bu yıl yeteneklerinizi yeniden keşfedin ve geliştirin. Zaman zaman melankolik eylemler gösterebilirsiniz. Enerji düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Sorumluluk üstlendiğiniz konularda bazen isyankar davranabilirsiniz. Olumsuzluk yaşamamak için kendinize hakim olun. Sevgili dostlarım, hedeflerinizde sabırlı olun. Bazı yatırımlarınız için, bazı girişimleriniz için Nisan ayını beklemenizi öneriyorum. Nisan ayında maddi olanaklarınızı güçlendirmek için çok uygun bir dönemde olacaksınız. Kovalar senenin ilk aylarında aileleriyle, çocuklarıyla, eşleriyle bağlarını geliştirecekler, kuvvetlendirecekler ve ailece geçmişte yaşanan olumsuzlukları geçmişte bırakarak hayatlarına yeni bir sayfa açacaklar. Sadece ailenizle değil, akrabalarla, arkadaşlarınızla, komşularınızla ilişkilerinizi daha derinleştireceksiniz. Sevgili dostlarım, cesaretli ve enerjili oluşunuz önünüze çıkan fırsatları değerlendirmenize sebep olacak. Yılmadan her fırsatı değerlendirip geleceğe adım adım yaklaşacaksınız. Fakat sözleşmelerinizde, anlaşmalarınızda çok dikkatli olmalısınız. Kendinizle ilgili sürpriz kararlar alacaksınız bu arada. Sevgili kovalar, aklınızdan bile geçirmediğiniz mutlu olacağınız sürpriz konulara hazırlıklı olun. Bu yeni bir beraberlik, yeni aşk olabilir. Ailenizle ilgili olabilir. Hatta çocuk sahibi olmakla zorlanan kovalar bununla ilgili muhteşem bir haberle mutlu olabilirler. Sevgili kovalar, eğitimini yarıda bırakmışlar, tekrar eğitimine başlayabilir. Eğitimde başarı göstererek okulunu bitirip köklü bir firmada işe başlayabilirler. Kamusal bir firmada. Ve işi olmayan, iş arayan kovalar Mayıs'ın ayı, Mayıs ayından sonra yüzleri gülecek. Kendi iş yerini açmak isteyenleriniz olacak. Bu girişimlerinizde başarılı olacaksınız. İnternet satışlarından güzel kazançlar sağlayacak kovalar da var. Aile büyüklerinizin ya da sizin uzun süredir sağlığınızla ilgili olan problemleriniz çözüm odaklı tedavi amaçlı girişimler gerektirecek.
Sevgili dostlarım, unutmayın, her istediğinize kavuşamazsınız. Hayatınızdaki bazı konuları zamana bırakmalısınız. Ne derece mücadele içindesiniz, ne derece çaba sarf ediyorsunuz, buna bağlı oluşumlar yaşarsınız. Kendinize güvenin, hedeflerinizi seçin. iki bin yirmi dört sizi mahcup etmeyecek. Planlarınızı kimseyle paylaşmadan yolunuza devam edin. Haziran ayından itibaren aşk hayatınızda gelişmeler yaşanacak. Sürpriz aşklar, sürpriz evlilik teklifleri alacaksınız. Uzun süredir ilişkisi olan kovalar Temmuz ayından sonra evlilik kararı alacaklar. Aileler tanıştırılacak. Özellikle uzun süredir ilişkisi olmayan kovalar da yakınlarının yardımıyla mantık ağırlıklı evlilikle sonuçlanacak girişimleriniz olacak. Haziran ayından itibaren sadece duygusal hayatınızda değil, yatırımlarında güzel kazançlar da elde edeceksiniz. Fakat çok dikkatli bir şekilde yatırımlarınızı yönetmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bazı hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Temmuz ayında ummadığınız bir yerden unuttuğunuz bir para ya da eskiden kalmış alacağınız tahsil edilebilir. Bu da sizin yüzünüzü güldürecek. Eşinizin gelirinde artış yaşanabilir sevgili kovalar. Sinsi düşmanlarınızı, sizi çekemeyen arkadaşlarınızı, hatta yakınlarınızdan bazı kişileri hayatınızdan çıkarmak için girişimleriniz olacak. Arkanıza baktığınızda bu kişilerin size verdiği zararı düşünerek doğru karar aldığınızı anlayacaksınız. Sevgili dostlarım, ara ara bazı kişilerden uzaklaşarak, yalnız kalarak kendinize zaman ayırın. Kafanızı boşaltmak için kendinize eğlenceler bulun. Tatil yapın. Bu size iyi gelecek. Genç kadın kovalar. Temmuz'dan sonra kadın hastalığı ile ilgili problem yaşama olasılığı var. Sadece hayatınızdan insanları çıkarmak dışında bir de hayatınıza kabul ettiğiniz yeni kişiler olacak. Yeni gruplarla tanışacaksınız. Yeni arkadaşlıklar kuracaksınız. Bununla birlikte düşüncelerinizde, giyiminizde, tavrınızda, saç kesimi, kesiminizde bile değişiklik yapmak ihtiyacı duyacaksınız. Yurt dışı seyahatiniz, yurt dışı ile iş bağlantılarınız gündeme gelebilir. Sevgili dostlarım, yıl sonunda iki bin yirmi dördün muhasebesini yaptığınızda çabanızın, Uğraşınızın karşılığını aldığınızı göreceksiniz. Bir kısmınız yıl sonuna kadar borçlarını ödeyip bu konudaki sıkıntılarını bitirmiş olacaklar. İş arkadaşlarınıza, ortaklarınıza, planlarınızla ilgili, çalışmalarınızla ilgili bilgi vermemeye bakın. Onlardan bu bilgileri gizlemeniz sizin açınızdan bu yıl iyi olacak. iki bin yirmi dördün içinde zaman zaman göreceğiniz rüyalar size yol gösterecek. Mesajlar verecek. Rüyalarınızı değerlendirirken titiz davranmanızı öneriyorum. Ve kazaya açık bir döneme, dönemde yaşayacaksınız. O sebeple sık sık sadaka verin. Dualardan vazgeçmeyin ve çok dikkatli olun. Sevgili kovalar, duygularınızı bastırmayın. Serbest bırakın. Sevginizi gizlemeyin. Duygusal, romantik girişimleriniz sizi rahatlatacak. Sevgili dostlarım, ben ben demeyi öğrenin. Çünkü bu dünyada kendiniz için varsınız. Sizi üzenleri, sizi anlamayanları hayatınızdan çıkarın. Her şeyin zamanını bekleyin. Sabredin. Başkaları için kendinizi feda etmeyin. Ve sevgili dostlarım, yeni yılda mutlu olun, huzurlu olun, fakat kesinlikle bizimle beraber olun.